Çok kritik bir şey var. Bir kere öyle bir şey yapıyoruz ki çoğunlukla gençlerde çok fazla olmaya başladı. Hızlıca, çabuk yoldan, kısa yoldan para kazanmak istiyoruz. Çok güzel. Ve bunu öyle bir şekilde yapıyoruz ki biz o kadar değersiz ki ne kadar çalışsak da, ortaya koysak da, ne yapsak da biz sanki para kazanamayacağız. O parayı kazanmamızın imkansız olduğunu bütün evrene söylüyoruz. Diyoruz ki kardeşim ben çalışsam da koştursam da yeteneğimi, kabiliyetimi koysam benim para kazanmam mümkün değil demek ki. Yani bunun bir şekilde çok iyi anlamamız gerekir ki insana açmış olduğu en büyük yara ben değersizim ve ben bu parayı kazanamayacağımı bütün evrene söylüyorum. Ve ancak küçük bir miktardaki paramı bir şeye yatıracağım, o beni zengin edecek. Bak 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 olaya bak. İşte gençlere vermiş olduğumuz bütün olay bu. Ben size demiyorum ki yatırım yapmayın, bir şey yapmayın. Fakat kritik nokta bunun arkasındaki gerçeği görün. Bakın sır burada. Siz hayat boyu kazanamayacağınıza inandığınız için bir şekilde evrene anons ediyorsunuz esasında. Ve sonra avcı hikayesi gibi, abi ben girdim var ya 5'te girdim 25 kazandım, 10'la girdim 50 ile kazandım. Peki geri kalan da kaybedenler? Bir arkadaşım çok güzel bir şey söyledi. Bu değirmenin suyu nereden geliyor diye sormuş. Adamcağız bakmış kendine, ya değirmenin suyu benim de değirmen ben değilim. Ben şunu söylüyorum, ister girin ister girmeyin. Kritik nokta şu. İnsan kendisinin değerleriyle çalışarak var edebileceklerinden vazgeçmesi ve insanı değersiz hale getirmesi en büyük problem. İkinci olay, bakın çok önemli. Hırs. Bakın tutku değil, hırs. Kısa yoldan zengin olmalıyım, olmalıyım. Arkadaşlarımdan daha fazla zengin olmalıyım. Ben de lüks arabalara binmeliyim. Bu hırs var ya, yarın sizi bambaşka, çok daha kötü yollara götürebilir. Hırs insanı mahveder arkadaşlar. Ama tutku öyle mi? İnsan der ki tutkusuyla beraber hayallerini, düşleriyle onu bir tutkal gibi birleştirir. Büyük bir neşe ve keyifle esasında yapar. Tutkuyla bir şey yapıyor olmanız hayata bir şey katmanızı sağlar. Onun sonucu para gelirse gelir. Ama para kazanmak için hem de kısa yoldan bir şeye giriyor olmanız, inanın bana arkadaşlar, sizi başka noktaya götürür. Üçüncü ve tehlikeli nokta. Kendinizi arkadaşlarınızla mukayese etmeniz. Arkadaşım girdi, kazandı, ben geri zekalı mıyım? Herkes para götürüyor, ben geri zekalı mıyım gibi kendinizi bir noktaya koyuyorsunuz. Sakın kardeşlerim, kendinizi başkalarıyla mukayese etmeyiniz. Ve bir şey bilmenize fayda var. Yönetemediğiniz hiçbir şey hiçbir zaman için sizin değildir. Ama ben her şeyi yönetemem. Hayır, ben kendimi yönetirim. Değerlerimi yönetirim. Onlarla neleri başarabileceğimi ortaya koyabilirim. Bütün olay budur arkadaşlar. Hayat, para çok güzel bir şeydir. Ama parayı kendi alın terinizle, değerlerinizle ortaya koyarak, tutkunuzla ortaya koymanız sadece size para kazandırmamış olur. Hem kendinize, hem çevrenize, hem de sizden sonra önemli eserleri bırakmış olursunuz. İnsanlığınızdan uzaklaşmayınız. Para bir araçtır, amaç değildir.
Kendinizi kısa yoldan zengin olma hayali götürürseniz para gelir ama para çok da kötü biçimde birçok noktanızı alır ve götürür. Bakın, test edin. Dünyada son 5 yıl içerisinde Loto, piyango gibi yerlerden çok ciddi para kazanan insanlara bakın. %97'si 3-4 yıl içerisinde onu kaybettikleri gibi kendilerini de ve birçok şeyi kaybederler. Kritik bir nokta esasında bu ortam içerisinde acaba ben kendimi nasıl yönetebilirim? Ve hırslarıma, endişelerime kapılmadan bu işi nasıl yapabilirim? Bir şey daha bilin ki eğer bunu yönetemezseniz gittiniz şimdi aldınız. Beşgen 25 yaptınız. Peki ne zaman satacaksınız? Ne zaman çıkacaksınız oradan? Peki zarara uğramaya başladınız. Ne zaman zarardan çıkacaksınız? Bu çok profesyonelce yapılması gerekir bir şeydir. Ne demek profesyonellik? Duygulardan, hırstan, endişeden, korkudan, bütün o duygularınızdan kurtulup ondan sonra nötr biçimde tam bir zekayla bu işi yapabilmeniz çok önemlidir. Peki senin kardeşim daha 20 yaşındasın, 25 yaşındasın. Kendini böyle şeye sokma. Ya ben akıllıyım, gittim parayı koydum, malı götürdüm, Mercedes'i kaptım geldim. Bak ben akıllıyım. Değilsin kardeşim. Yarın o Mercedes başına bela olabilir. Sakın bunu unutma. Değerlerini ortaya çıkar ve değerlerini emin ol ki paraya dönecektir, zenginliğe dönecektir. Hiç vazgeçme bundan. Son bir şeyle yine bitiriyorum. Başladığım cümleyle. Evrene vermiş olduğun mesaj şu, bütün dünyana. Benim bunu kazanmam imkansızdır. Bu mesajı veriyorsun. Sakın bunu unutma. Eğer onu kazanabileceğini düşünseydin, onun peşinde koşmazdın. Her gün böyle seansları takip etmezdin yani. Sakın bunu unutma kardeşim. İnşallah bu konuşmam belki bir kişiye ulaşır ve o bir kişi bütün her şeyi fark edebilir.